Bu Ziya Candemir'in adamı zaten bu Ersan Şen. Bunlar da doksan dörtte İspanya'daydı. Abdullah Öcalan'la birlikte millete tecavüz ediyorlardı. İşte sonradan ben öğrendiğimde baya bunu böyle böyle suç ortağı yapmaya çalışıyorlar. Suçlulardan birisi para versin, aa anlaşmışlar diye görünsün, para almış, aa para aldığı için de suçlularla beraber birlikte yalan konuşuyor diye böyle dümenler hazırlamışlardı, biliyor musun? Ben de baktım öyle işte, diyorum kim verdi para falan filan. Soruyorum ki benim e, araştırma, yakalama operasyonunda bu. Kim para verdiyse onları tutuklayacaksınız. Para alanları da sıkıştıracaksınız. Niye aldınız diye, niye verdi diye. Onların yani yaptıkları suç belli oluyor. Ben kimsenin para almadığım için ben hiç alakam olmaz kimseyle yani. Alabilirdim yani ben. Herkesten de para, kim kimden para istesem bana verirler yani. Onlar da biliyor tabii ki para aldı mıydı suç ortağı oluyorum. Ama ben almam. Kimseden bir şey de almam. Mahkeme vermesi lazım. Türkiye'nin Almanya mahkemesi işte bunları koruyorlar. Bu piçleri. Çünkü birlikte İspanya'daydı, darbe yaptılar diye. Kim bu benim dediğim piçleri koruyorsa onlar darbeci, terörist, aralarında para alışveriş yapılmış. Zaten bir de mahkeme üzerine kanıt var. Birbirlerini birisi e, kendisini alıkoyulmuş gösteriyor, birisi de kurtarıcı olarak gösteriyor. Ondan sonra diyorlar ki ha evet o onu görmüş, eli kolu bağlıymış, onun için o da alıkoyulmuş diye öyle sahtekarlık yapmışlar bunlar. Türkiye'de, Almanya'da, bir de farklı ülkelerde. Öyle karar çıkarttırmışlar. Kararları da Almanya'ya götürmüşler. Almanya'da gülüyor. Aa, çoğu ülkeler güldü zaten. Mahalle enayiler kendi suç ortaklarını kambazladı diye. Ama işte problem yapanlar Türkiye'deki hakimlerle Almanya'daki savcılar, hakimler. Bunlar da suç ortağı kendi aralarında oldukları için birbirlerini kayırmaları lazım. Çünkü neden? Para aldılar kendi aralarında. Onun için ben bunları konuşmuştum öbür ülkelerle. Onlar dedi bizi pek ilgilendirmiyor. Bizi suçlular ilgilendiriyor. Sen söyle kimi yakaladın, nasıl yakaladın? Bir de bağlantılarını bize haber edersen daha kolay olur bizim için diye. E şimdi yaptık ettik. Göt veren Türkiye hakimleriyle Almanya'da hala kancıklık peşinde. Demek on para almışlar ki suç ortağı o. Zaten doksan dörtte onlar onların suç ortağı. Bir de sonradan para aldıkları için onlardan suç ortağı oldu. Şimdi de hala döneklik yapıp kancıklık yapıyor iki hakimler, savcılar. Bir de doğruyu öbür ülkelere söylemiyor. Doğru olan da tek şahit benim, tek kurtaran milleti alıkoyulmuş cumhurbaşkanları, kral, kraliçeleri, kraliyetleri, çolukları, çocukları kurtaran benim. Ama göt veren Türkiye mahkemesiyle Almanya alıkoyulmuş ülkeleri kandırıyor yalan söylemekle. Niye yalan söylüyor? Suçluları kayırdığı için. Suçlular kim?
Teröristler işte doksan dörtteki o sekiz yüz ülkeye darbe yapanlar. Onun için ben size diyorum Türkiye'nin Almanya. Oğlum siz kime güveniyorsunuz lan? Bütün güvendiğiniz teröristler geberdi gitti amına koyayım. Onlar kimse, onlar kimseye karşı suç duyurusu yapmayan terörist geberdi miydi? Kimse ilgilendirmez yani. Geberdi geberdi, suç işlemiş terörist gebermiş. Sen kimsin amcık suratlı Türkiye ile Almanya götü olan beni yargılayanlar? Teröristleri müdafaa ediyor ha? Piç oğlu piç. Neticede kendi ülkenin Cumhurbaşkanlarının karılarını kızlarını tecavüz edenleri müdafaa ediyorsunuz. Kötü olanlar. Lan bütün dünya gülüyor lan sizin gibi ibnelere. Türkiye'nin Almanya size diyorum. Götü olanlar size. Sen git milletin karısını, çoluğunu, çocuğunu kaçır, alıkoy, tecavüz et. Ondan sonra da git birkaç tane yavşaklar hakimlerden, savcılarından kendilerini yalancı şahitlerinden beraat ettir. Ondan sonra da durmuş ya biz de mağdurduk.
Genel izleyici kitlesi için uygun.
Siktir amına koyduğumun pezevengi. Bana gelince de yok sen kimseyi söyleyemezsin. Sen kimsin lan amcık suratlı yavşak? Ananı sik, ananı sikecekler sizin sülalenizi sikecekler kötü olanlar. Bir de zaten bana karar lazımdı. Yalan söylediğinize dair. Onu da verdiniz işte. Beni suçlu olarak yargıladınız. Enayi göt verenler. Hem kendi ülkesini kandırıyor hem bütün dünyayı kandıran iki enayi hakimler, savcılar. <laughs> Oğlum siz, siz tam enayi misiniz? Şikayetçiyim oğlum. E, Cumhurbaşkanları, bu teröristler beni yargılayanları derhal bir zahmet cezaevine atın. Siz atamıyorsanız öbür cumhurbaşkanlarına haber edin. Ben kurtardım cumhurbaşkanlarını, karılarını, kızlarını doksan dörtte.
Evet, hoş geldin bu arada.
Bunu da size söylemem lazım ki sonradan bilmiyorum demeyin diye.
Ee, aslında biz Yekon'u programın yayın hayatına geçer geçmez ağırlamalıydık.
Kanuna aykırı suçlar yapıyorsunuz bak. Dediğim gibi iki ülkeye de diyorum ha.
Bizden kaynaklı.